Merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmesen önce eğer hala kanalıma abone değilseniz ya kanalıma abone olup bol yorum yazmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen çiftlerinden olan bir güzel kolay ve Halit Elgenci yeni görüntülerini sizler için videomu da düzenledim. Umarım bu çiftin harika yeni görüntülerini sizler de beğenirsiniz. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.